Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda bugün oynanacak olan yirmi dört Eylül Çarşamba günü itibariyle Avrupa Ligi futbol maç tahminlerini size vereceğim. Tabii ki bugün Fenerbahçe'nin de maçı var Dinamo Zagreb karşısında. Onu biraz daha fazla değerlendireceğiz. Ve her zaman yaptığımız gibi, geçen hafta Şampiyonlar Ligi videolarında da yaptığımız gibi bu haftada Avrupa Ligi maçları var. Avrupa Ligi videolarını size çekeceğiz ve tahminlerimi verici, tahminlerimizi vereceğiz ve bir kupon önerisi, iki kupon önerisi bazen elimizden geldiği kadar size kazandırmaya ve yardımcı olmaya çalışacağız. Bugün de aynısını yapacağız. Ee, videonun sonunda, videonun sonuna kadar izlerseniz kupon önerisini de vereceğiz arkadaşlar. Öncelikle abone olmayanlar abone olsunlar. Bildirimlerinizi açın ki video yüklendiği zaman hemen karşınıza gelsin ve yararlanabilirsiniz. Ee, bazen videoları daha geç yükleyebiliriz. Bazen daha erken yükleyebiliriz. O yüzden bildirimlerini açmanız önemli arkadaşlar. Bir de beğenilerinizle ve yorumlarınızla, önerilerinizle bize yön verebilirsiniz. Ne tür şekilde, ne şekilde videolar istiyorsunuz. Ayrıca katıl butonuna üye olan arkadaşlar, katıl butonuna üye olun. Gelin bize ulaşın. Açıklamalar kısmında bırakacağız. E-mail adresimizden bize ulaşın ve sizi hemen WhatsApp grubuna ekleyeceğiz. Yakında basketbol sezonu da Euroleague itibariyle başlıyor. Sonra N B A'de başlayacak. E, daha eski arkadaşlar bilirler. WhatsApp grubundan bol bol kupon, her gün kupon veriyoruz ve bol bol cebinizi doldurursunuz arkadaşlar ve çok iyi kazançlar elde edersiniz. Yapmanız gereken sadece öncelikle katıl butonuna üye olmanız ve sonradan e-mail yoluyla bize ulaşmanız. Ee, onları size söyleyeceğiz. Yorumlarda yazabilirsiniz. E-mail yoluyla bize ulaşacaksınız. Biz de sizi WhatsApp grubuna ekleyeceğiz ve oradan verdiğimiz kuponlarla bol bol bütün sezon devamlı kazanacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi abone olun, katılın ve sezona başlamışken futbol sezonu, sonra basketbol sezonuyla bu yıl yapacağımız milyonerler arasına girin. Yani bu yıl Türk lirası olarak kesin ama belki de bir iki kişiyi Euro milyoneri de yapabiliriz arkadaşlar. O hedefimiz var. Ama önce katılmanız ve WhatsApp grubuna gelmeniz gerekiyor. Başlıyoruz ilk maçla. İlk maç Real Betis Nottingham Forest maçı. Real Betis güçlü bir kadro kurdu bu yıl. Daha güçlü olduklarını gösterdiler. Geçen yıl e, Konferans Ligi'nde final oynadılar. Chelsea'ye karşı kaybettiler. O yıl kiralık olan Antony'yi Manchester United'dan bu yıl transfer ettiler. yirmi iki milyon gibi bir ücrete. E, Antony e, Fenerbahçe'ye gelme durumuyla da belliydi. Nottingham Forest ise İngiltere'de iyi bir çıkış yapıp Şampiyonlar Ligi'ni kaçırdı ama Avrupa Ligi'ne katılmaya hak kazandı. Ama bu, bu sezon sezona çok kötü bir giriş yaptı. Satışlardan sonra da bayağı bir kadrosu düşük seviyede gibi gözüküyor. Burada Real Betis öncelikle Nottingham Forest karşısında sağlam oynamak isteyenler Real Betis kaybetmez. bir x çifte şans öneriyorum ve ikinci seviye olarak önerdiğim karşılıklı gol var. Real Betis'e güvenmeyenler karşılıklı gol var da alıp bir elli gibi güzel orandan kullanabilir bu maçı. Geliyoruz ikinci maça. İkinci maçımız Sporting Braga Feyenoord maçı. Feyenoord bildiğiniz gibi Fenerbahçe'nin elediği Feyenoord. O maçlardan da gördüğümüz gibi Feyenoord golcü bir takım. Van Persie'nin çalıştırdığı Feyenoord golcü bir takım. Zaten ligde de bunları sergiliyor. Ofansif bir taktiğe sahipler. Braga da zaten golcü bir takım. O da ofansif oynuyor. Yani burada en mantıklı sonuç karşılıklı gol var almanız arkadaşlar. Ee, iki tarafta gol atacak. Artık hangi taraf kazanacak onu göreceğiz. İki taraf da kazanabilir. O yüzden taraf bahsi önermiyorum size burada. Üçüncü maça geliyoruz. Freiburg Basel maçı. Almanya temsilcisi Basel'e İsviçre'ye karşı, yani komşu komşuya karşı gibi bir şey olacak. Freiburg ilk maçlarında Bundesliga'da gösterdi ki bol bol gol atıyor, bol bol gol, gol yiyor. Basel de o tip takımlardan biri. Yani burada gollü bir maç olacak ama Basel sürpriz de yapabilir. Freiburg farklı da kazanabilir. O yüzden burada iki buçuk gol üstü öneriyoruz. Gene bir elli gibi güzel orandan gollü bir maç bekliyoruz. Sürpriz olsa bile, Basel bir şey yapsa bile yine de gollü galibiyet alacaklardır. İki taraf kazansa bile hangi taraf kazanırsa iki bir, üç bir gibi sonuçlar bekliyorum bu maçta en azından arkadaşlar.
Dördüncü maça geliyoruz. Dördüncü maçımız Malmö Ludogorets maçı. İsveç temsilcisi çok daha oyun pratiğe sahip. Çok daha erken artık ortaladılar. Ortasını bile geçtiler. Liglerinin çok maç oynadılar ve performansları şu anda en güçlü durumda. Ludogorets ise Şampiyonlar Ligi'nden elendi. Sonra zar zor Avrupa Ligi'ne kendini atabildi. Geçen yılki Ludogorets seviyesinde değil. O yüzden burada Malmö performans olarak da güç olarak da kendi evinde Ludogorets'i yenecektir. Malmö kazanır. Oranı da güzel, değerlendirmenizi öneririm. Geliyoruz beşinci maça. Nizza Roma maçı. Nizza Benfica'ya elendi. Sonra Şampiyonlar Ligi'nden elendi. O da Fenerbahçe gibi Avrupa Ligi'ne kaldı ve Roma'ya oynayacak. Tam bir beraberlik maçı arkadaşlar. Belki sıfır sıfır, belki bir bir biter bu maç. Tam bir beraberlik maçı. Burada güzel orandan beraberlik öneriyorum. Ve geliyoruz bizim maçımıza. Tabii ki öncelikle başarılar Fenerbahçe diyoruz. İlk Avrupa Ligi maçında, ilk bu yılki Avrupa Ligi serüvenine başlıyoruz. Umarız iyi sonuçla başlarız. Tabii ki bu yıl e, bu değişikliklerden sonra, Saadettin Saran'ın gelmesinden sonra, Tedesco'nun gelmesinden sonra, e, ligdeki kayıplarla birlikte Galatasaray'ın altıda altı gitmesiyle birlikte gözüken o ki çok daha önem seviyesinde olacak Avrupa Ligi. Bildiğiniz gibi Avrupa Ligi de e, final e, Beşiktaş'ın stadyumunda olacak, Tüpraş stadyumunda olacak, İstanbul'da olacak. O yüzden en önemli hedefi bu yıl Fenerbahçe'nin bence Avrupa Ligi'nde final oynamak, İstanbul'a finale gelmek. Ki Avrupa Ligi'ndeki seviyesi ilk dört takımın arasında, yani maliyet açısından üç yüz milyonluk kadro gibi gözüken Fenerbahçe maliyet açısından dördüncü, üçüncü, dördüncü sırada yer alıyor Avrupa Ligi'nde. O yüzden en azından bir yarı final görmeli. Yani tabii ki paraya bırak bakılırsa. Ama paranın dışında maçlara bakılırsa tabii ki e, en az çeyrek final oynamak zorunda Fenerbahçe. Ama hedefimiz final olacak. Dinamo Zagreb karşısında başlangıç yapacağız. Dinamo Zagreb kendi evinde etkili oynayan bir takım, güçlü bir takım, iyi genç oyuncuları var. Defansta daha fazla tecrübeli oyuncuları var. Ön tarafta Beljo gibi, Stojkovic gibi yeni ve patlamaya hazır oyuncuları var. O yüzden dikkatli olması gerekiyor Fenerbahçe defansının özellikle ve defansta ne kadroyla çıkacak çok önemli bu maçta Tedesco.
Hadi diyelim ki o maçta Ali Koç gelecek gelmeyecek bir numaralar çekildi. Değişik kadroyla başlandı Kasımpaşa maçına. Kazanılamadı, beraberlikle bitirildi. İşte olaylar, numaralar yaptı. Başka videolarda buna değindik. İzleyebilirsiniz arkadaşlar. Ama burada artık Saadettin Saran'la tanıştıktan sonra ve o hedefin belirlenmesinden sonra Tedesco mecbur bu maçı bir şekilde kazanmalı ya da kaybetmemeli en azından, eğer ki Fenerbahçe'de kariyerine devam etmek istiyorsa. Yoksa çok az bir hakkı var. Birkaç maç içinde evine gidip yerine Aykut Kocaman gelebilir diye düşünüyorum. O yüzden Fenerbahçe için çok önemli maç ama Tedesco için iki kat daha önemli maç. O yüzden böyle bir öneride bulunacağım. Tedesco tarafına böyle bir kadroyla çıkarsa bu maçta en azından kaybetmez ya da büyük bir ihtimalle yüzde altmış oranıyla kazanır. Yani kadroyu açıklıyorum arkadaşlar. Bu kadroyla çıkması gerekir. Çoğu maçta da bu kadroyla çıkması gerekir Tedesco'nun. Kalede Ederson. Defansta Skriniar Oosterwolde ikilisi. Archie Brown sol bek, Semedo sağ bek. Orta alanda Edson Alvarez'in eksikliğinde İsmail Yüksek ve Fred orta ikili. Orta ikilinin önünde Asensio. Sağ tarafta Szymański ki e, Asensio ile birlikte yerlerini değiştirerek oynayabilirler ve sol tarafta Kerem Aktürkoğlu. Önde de En-Nesyri. Bu kadroyla çıkarsa İrfan Can'mış bilmem neymiş. Sonra da yedekten Dorgeles Nene'yi sokar. Daha aktivite olur ikinci yarıda. O şekilde daha etkili olur ve maçı kazanır. Ekstra oyuncu gibi İrfan Can ve Dorgeles Nene'yi kullanır. Tabii ki ikinci yarıda e, ve diğer oyuncular tabii ki Oğuz Aydın da var. Rotasyonda olacak oyuncular. Bu şekilde oynarsa Tedesco bu maçı minimum beraberlik ama üç bir gibi bir galibiyet, dört bir gibi bir galibiyetle de çıkabilir. Önereceğimiz şey bu. Bu kadro çıkarsa yüzde altmış Fenerbahçe kazanmış sayın o, o çocuk e, arkadaşlar. Yani kadroya bir bakın. Bu kadro çıkmışsa yüzde altmış Fenerbahçe tarafına gidin. Yani x iki çifte şansı rahatlıkla oynayabilirsiniz sağlam olarak. İsteyen direkt galibiyetini de Fenerbahçe'nin alabilir. Ama bu maçta bizim öngördüğümüz maç sonucu beraberlik ve karşılıklı gol var. Bir yerde bu maçı bir bir görüyorum. Artık iki bir, üç bir umarım Fenerbahçe tarafına geçer.
Dinamo Zagreb'in tarafına geçmez. Ama kazanan olmayabilir. Bir birle başlasak bile yine de iyi bir sonuç olur Fenerbahçe açısından. Şimdi geliyoruz tabii ki e, kupon önerilerine arkadaşlar. Öncelikle ilk kuponumuz sağlam kupon, sağlam öneri olarak olacak. Yani daha yüksek seviyede, orta seviye, yüksek seviye civarında oynayan oyuncular için. Betis Nottingham Forest maçı bir x çifte şans. Braga Sporting Braga Feyenoord maçı karşılıklı gol var bir elli beş oran. Betis maçında bir otuz oran ve Malmö Ludogorets maçı Malmö kazanır bir elli oran. Bu üçlü bu üçlü e, kuponu sağlam olarak öneriyorum arkadaşlar. Bu üçlü kuponu oynarsanız yaklaşık üç orandan kazanma şansı ede-, elde edersiniz ve iyi bir şekilde kazanırsınız arkadaşlar. Bir diğer kuponumuz daha yüksek seviyeden beraberlik kuponumuz olacak. Nizza Roma maçı, Nice Roma maçı berabere arkadaşlar üç otuz oran ve Dinamo Zagreb Fenerbahçe maçı berabere, o da üç kırk oran. Yani dediğim gibi az önce daha detaylı anlattığım gibi bir bir gibi bir sonuç bekliyorum. Belki iki iki de olabilir ama gollü bir maç olacak. Tabii ki bizim istediğimiz iki bir bile olsa, bir sıfır da olsa Fenerbahçe'nin kazanarak başlaması Avrupa Ligi'ne. Çünkü bu deplasmanda kazanma gücüne sahip. Diğer maçlar biraz daha zor seviyelerde olacak. O yüzden kazanarak başlamak önemli olacak Avrupa Ligi'nde arkadaşlar. Dediğim gibi Fenerbahçe'ye başarılar diliyoruz bugünkü maçta. Tabii ki ayrıca Cumhurbaşkanlığı Kupası da var basketbolda. Fenerbahçe Beşiktaş'a karşı çıkacak ve Cumhurbaşkanlığı Kupası sahibini bulacak. Orada da tabii ki uzak ara güçlü Fenerbahçe gözüküyor. Onlar da basketbol serüvenine umarız Cumhurbaşkanlığı Kupası'na başlarlar. Onlara da başarılarımızı diliyoruz bu video itibariyle arkadaşlar. Ee, dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açın. Beğenilerinizi gönderin. Bizi sevdiğinizi, bize destek olduğunuzu görelim ve biz de daha hevesli bir şekilde size videolar ve tahminler paylaşmaya devam edelim arkadaşlar. Katıl butonuna gelenler geldiği zaman bize yazsınlar, bize ulaşsınlar ve bir şekilde onları WhatsApp grubuna ekleyeceğiz ve oradan bol bol kuponlarla onlara her gün hizmet etmeye başlayacağız ve devam edeceğiz arkadaşlar sezon boyunca. Bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşça kalın.